Sessizliğin duyulmayan çığlıkları.
Bazen insanın içinde tuttuğu acı dolu şeyler vardır. Fakat bunu kimse duyamaz. Çünkü insan o şeyleri içinde yaşar ve böyle hayatı boyunca yıpranır. Öncelikle hepinize merhaba, ben Lisa. Bu anlatacaklarımı eminim ki siz yaşadınız veya hala yaşıyorsunuz. Hayat bazen istemediğimiz gibi gitmeyebilir çünkü gerçek olan bir alemde yaşamıyoruz. Bu da zaten her daim güzel geçmeyeceğinin bir kanıtı. Ben sizlere kendi hayatımdan da örnekler vereceğim. O zaman başlayalım. Ben hayatım boyunca kuzenlerimle yaşadım. Ya da kuzenlerim sandığım kişilerle yaşadım diyelim. Ben pek de yaşıtlarıma göre güzel veya kötü bir hayat yaşamadım. Yani sadece sessiz olduğum bir hayat yaşadım. Bunun iyi veya kötü olduğuna siz karar verin. Ben yaşıma göre o zamanlar daha da olgundum. Yani oynamayı, resim yapmayı ve benzerlerini hiç sevmezdim. Bunu o zamanlar yengem de söylüyordu. Orada yaşamayı çok seviyordum. Ama olması beklendiği gibi aşırı kötü tarafları da vardı. Bunlardan tabii ki de bahsedeceğim. Benim en çok zoruma giden ve en çok ağladığım taraflardan biri de bayramda elbise almaya gittiğimizde kuzenlerime en güzellerinin alınması ama bana benimle gitmeme rağmen hiçbir şeyin alınmamasıydı. Bunları anlatırken bile o zamanki kadar olmasa da şu an hala ağlayabilirim. Hem de ciğerim sökülene kadar. Bu sadece biriydi. Diğerlerini dinleseniz belki bundan daha az beni anlayabilirsiniz. Birbirlerine benzer oldukları için yaşadığım olaylardan birisini okuyacağım. Evde yaşarken her şeyde yengeme ben yardım ederdim. O beni nedenini bilmediğim bir şekilde çok severdi. Elinde olsa bana bunları asla yaptırmayacağını söyleyip dururdu. Tabii ki ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Sadece bana yasak olarak koydukları bir şey vardı. O da dayımın evde olduğu günler akşam saat 8'den sonra yataktan çıkmamamdı. Ben de bu yüzden saat 8'den önce hemen tuvaletimi yapardım. Tabii ki de kaçırdığım zamanlar oluyordu. Ben de kimse uyanmadan hemen üstümü çıkarıp giyinip giysilerimi de ellerimle yıkayıp asıyordum. Günler böyle geçiyordu. Zor olsa da. Şu an düşünüyorum da okula başlamadığım zamanlar benim için daha da iyiydi.